Ben de eskiden iş yerinde farklı, özel hayatımda farklı biri olmaya çalışıyordum. Ama sonra fark ettim ki bu çok yorucu. Kendime şu soruyu sordum. Ben kimim? Cevabı bulduğumda her şey değişti. Peki siz iş yerinde ve özel hayatınızda aynı kişiler misiniz? Kendinize sormaya cesaret edin. Başka biri olmaya çalışıyor musunuz? Bu cevaplarınızı bir düşünün ve bir yerlere not alın. Böylece kendiniz üzerinde bazı analizler de çıkarmış olursunuz. Unutmayın, kim olduğunuzu onurlandırmak iş hayatında başarının gerçek anahtarıdır. Siz sadece kimliğinizle en güçlü haldesiniz. Stephen Covey der ki, kimliğiniz bir maskeden ibaret değilse hem işte hem de özel hayatta güven inşa edebilirsiniz. Robin Sharma der ki, tutarlı bir yaşam gerçek bir başarının işaretidir. Hem işte hem özel hayatta aynı prensiplerle yaşayın. Kendiniz olmaktan asla vazgeçmeyin. Her halinizin kıymetini ve değerini önce siz ödüllendirin. Buna değersiniz. Kendinize iyi bakın. Güldüğünüz yerlerden güneş doğsun. İhtiyaç halinde kırar kullanırsınız.